Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Lütfen bize destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Sofralarımızın vazgeçilmezi yoğurtlamalar. Bugün sizinle harika bir lezzet yapacağız. Taze fasulye yoğurtlaması. Oldukça kolay yapımı ve de çok lezzetli. Mutlaka hazırda mevsimindeyken denemelisiniz. Yapılışı: yarım kilo kadar fasulye. Öncelikle uçlarını ayıklayıp bir güzel yıkadık. Daha sonra haşlanması için bir tencereye aldık. Üzerine bir çay bardağı suyu ekledik. Yumuşayıncaya kadar kaynayacak. Yalnız cinsine göre değişiklik gösterebilir. O yüzden yanınızda mutlaka bir sıcak su bulundurun. Ekleme imkanınız olabilir. Bu arada fasulyemiz haşlanırken soğanımızı doğrayalım. Orta boy bir soğan kullandık. Yemeklik olarak doğradık. Tenceremize yağımızı alalım. Yarım çay bardağı kadar kullandık. Yağımızı biraz kızdırdıktan sonra doğradığımız soğanları yağımıza ekleyelim. Biraz kavuralım. Bu arada soğanımız kavrulurken siz haşlanmış fasulyelerinizi alıp süzdürünüz. Soğanlarımız kavruldu. Süzdürdüğümüz fasulyelerimizi tenceremize koyduk. Üzerine baharatlarımızı ekleyeceğiz. Biz tuz ve kırmızı toz biber kullandık. İsteğe bağlı siz de farklı tercihler ekleyebilirsiniz. Tuzumuzu ekledik. Bir miktar kırmızı toz biber. Baharatlarımızı ekledikten sonra bunu bir miktar daha karıştıracağız. İyice kavuralım. Hepsi birbiriyle bu şekilde özleşecek. Kavrulma işlemi tamamlandıktan sonra ocaktan tenceremizi alalım. Soğumaya bırakalım. Bakın bu şekil. Sonra derin bir kase alalım. İçerisine sarımsağımızı rendeleyelim. Biz bir diş kullandık. Siz isteğe bağlı arttırabilirsiniz. Bir orta boy kase süzme yoğurt kullandık. Yoğurtlamalarda süzme tercih edin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kıvam açısından da gayet güzel. Şimdi sarımsakla yoğurdu bir iyice çırpalım. Tamamen karışsın.
Karışımı tamamladıktan sonra soğuyan fasulyelerimizi yoğurdun içerisine ekleyelim. Ama sıcak koymayın, dikkat edin, mutlaka soğumuş olsun. İyice karıştıralım. Tamamen yoğurtla fasulyeler birbirine karışacak. Bu şekilde tamamen yoğurtlandı. Daha sonra servis yapacağınız tabağa koyunuz. Yayalım bir güzel. Bu arada bir tavada sosunu hazırlayın. Eğer bunu birkaç saat sonrasında tüketecekseniz sosunuzu daha sonra yapabilirsiniz. Bir tavada zeytinyağını kızdırın. Üzerine kırmızı toz biber ekleyin ve sosunuzu hazırlanan yoğurtlamanın üzerine ekleyiniz. Bu şekilde dereotuyla da süsleme.